Esat abi!
Ne haber doktor?
Seninle görüşmem lazım abi.
Gel müdüriyete gidiyorum. Hem konuşuruz hem de bir kahvemi içersin.
Olur.
Hadi.
Nasıl geçti?
Eh işte, pek iyi geçmedi. Fizikçi de kancayı bana taktı. İki not daha versen ölür müsün?
Sen de çalışmamışsındır.
Yarın görüşürüz.
Hı hı. <laughs>
Ne bekliyorsun?
Seni? Seni doktor.
Niye?
Bugün kendimi bir kuş kadar hür ve mesut hissediyorum. Beni bir yere götür. Ne olursun doktor. Hı?
Doldur bakalım. Göreyim seni Recep Efendi, kadını gözden kaybetme. Nereye giderse telefonla yerini bize bildir.
Sen merak etme doktor bey, biz Kayseriliyiz, öyle kolay kolay her oyuna gelmeyiz.
Sakın bir oyuna gelme.